Merhaba, hayırlı günler. Benim şu anki düşünceme en yakın olan parti hangi parti diye soranlar var. Zafer Partisi. Ve neden Zafer Partisi? Şimdi bu konulara değinmek istiyorum. Ve ardından da Cumhurbaşkanı, yani başkanlık adayı kim olması gerektiğini de benim için tabii kim olması gerektiğini de onu da açıklayacağım. Tabii bunlar hepsi benim kendi düşüncem. Hiç kimseyi hiçbir yere bağlamaz. Ve şunu da söyleyeyim, benim Zafer Partisi'nden Ümit Özdağ'la veya diğer diyeceğim isimlerle, yani bir isim daha var çünkü. Hiçbir şekilde ne telefonda bir görüşmüşlüğüm var, ne bir yazışmışlığım var, yani karşılaşmışlığım var, hiçbir şeyim yok. Aynı zihniyetten geliyoruz, doğru. Çünkü ben bir ülkücüyüm, bir Türk milliyetçisiyim, Atatürk milliyetçisiyim. Zihniyetimiz aynı. Nasıl ki AK Partililerle FETÖ'cülerin zihniyeti aynı. Nasıl ki o solcuların, yani CHP'nin içindeki bir kısım solcularla PKK'nın o teröristlerin zihniyeti aynı. Benim de zihniyetim Türk milliyetçi zihniyeti. Biz de gerçek Atatürkçülerle, gerçek ülkücülerle, milliyetçilerle aynı çizgide buluşuyoruz aslında. O yüzden benim için sağ sol diye bir şey yok. Orta yol var artık. Gerçek CHP'deki gerçek Atatürkçüler, AK Parti'deki gerçek dindar, samimi dindar insanlarımız ve gerçek milliyetçi, ülkücüler artık hepimiz bir noktada birleşmek zorundayız diye düşünüyorum. Ve bunu da Zafer Partisi'nin yapabileceğini görüyorum. Ve bir kişi daha var. Tabii onu da Cumhurbaşkanı adayı olarak ben kendim açıklayacağım bir gün. Şimdi neden Zafer Partisi? Çünkü benim görüşüm Zafer Partisi salağa salak diyebilen, net bir şekilde doğru şu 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 şudur deyip kabul etmiyor musunuz? Canınız cehenneme diyebilen. Ya, bana destek vermiyor musunuz? Tamam, sorun yok. Ne haliniz varsa görün diyebilen, yani zorla beni yapın, yani gelin ben sizi zorla kurtarayım deme şeyine de şey yapmıyor yani. Diyor ki bunu yapmazsak şöyle olacak. Gelin birlikte bunu çözelim diyor. Üstünde de duruyor. Çünkü vatan sevgisi çok güçlü adamın, yani Ümit Özdağ'ın. Ama baktım ki olmuyor. Yani zorla da güzellik olmaz. O zaman çekiliriz kenara. Ki ben de öyle bir insanım. Ondan sonra ne olursa olur, artık yapacak bir şey yok. Çünkü bu dünyada herkes kendi başına ölüyor. Bir küçük kıyamet var. Herkesin kendi kıyameti, büyük bir de büyük kıyamet var. Herkes kendi başına ölecek. Herkes kendi başına gömülecek. Ve herkes kendi başına tekrar kalkıp hesap verecek. O yüzden ben mesela kendimden kıyaslayabilirim Ümit Özdağ. Fethullah konusunda, IŞİD konusunda, açılım konusunda, İsrail konusunda, Amerika konusunda, ne bileyim bütün bunun gibi daha çok konu var da deyip deyip dinlenmeyip ve bugün de ekonomi konusu da olabilir aynı şekilde. Ve bugünkü noktaya geldiğimizde de halen bakın biz bunu dedik, dinlemediniz. Ama geldik, yapacak bir şey yok. Dinleseydiniz.
Diyebilen bir insan. Ha bugünden sonra da mülteci konusuna değiniyor. Çok şeye değiniyor. Yunan adalar, bizim daha doğrusu Türk adalarına Yunanların işgal konusuna değiniyor. Ha burada da Ümit Özdağ zor dinlemesin kimse, zorla Ümit Özdağ kalkıp da silah zorundan bir şey yapacak hali de yok. Diyor ki onun için aynı karınca misali. Bak bu doğru yol. Ben burada yürüyorum. Ya takılın peşime. Gelin şaha kalkalım. Takılmıyor musunuz? Canınız cehenneme. Bu kadar basit. Bu artık noktaya getirdiler bizi çünkü. Neyse devam edeyim ben. Mesela diyor ki neden Zafer Partisi? Çünkü bilmiyorum bu konuya değindim mi az önce ama yine diyeyim o zaman fark etmez. Atatürk'ün kurucu zihniyetin, Atatürk'ün kurduğu cumhuriyetle kavgada olanlara, bundan savaş halinde olanlara, bunu benimseyemeyenlere direkt canınız cehenneme diyebiliyor. Bölücülere direkt canınız cehenneme diyebiliyor. Yani diyor ki benim derdim diyor ondan bundan oy almak değil. Benim derdim eğer halen yeterli miktarda Türk milliyetçisi, Türk milleti yani Atatürk'ü seven gerçek Türkler varsa bunları ben birleştireyim, bir araya getireyim. Gelin hep beraber doğruları yapalım ve kurtuluşa erelim diyor. Bu kadar basit. Başka bir şey dediği yok adamın. Ha bana destek vermezsiniz bu olmaz mı? Fark etmez. Bu dünya bir imtihan dünyası. Ben yapacağımı yaparım. Yüce Allah da bunu görür. Ondan sonra hepimiz zaten kendi kıyametimizi yaşayacağız. Hepimiz öleceğiz. Dediğim gibi hepimiz tek kendimiz mezara gireceğiz ve hepimiz büyük kıyamette ayağa kalkıp Allah'ın huzurunda hesap vereceğiz. İşte o zaman Ümit Özdağ gibileri, benim gibileri, bizim gibileri o zaman Allah hesabını verecek. Tabii kendi günahlarımız da vardır. Ama bu konularda Allah hesabımızı vereceğiz rahatlık ama siz hesap veremeyeceksiniz ve biz de sizden şikayetçi olacağız. Diyorum ya tek kendimden bile örnek verebilirim. Fethullah konusunda o kadar dil döktüm. Resmen din düşmanı olduk. Hain olduk. Açılım hakkında neler dedik? Resmen ay siz analar ağlasın istiyorsunuz. Yok siz rasist, faşistsiniz. Yok kafa taşçısınız. Neler dinledik ve bugün ne oldu? Fethullah hepsi hain diyor. Açılımın ne kadar yanlış olduğunu kabul ediyorlar. Ve bu mültecilerin de bu ülkeye sokulmasının ne kadar yanlış olduğunu da kabul edecekler ama o zaman çok geç olacak. 13 milyon insan çocuk doğuruyorlar. 10 tane birden. 10 sene sonra Türkiye'de en az bir 30 milyon bunlardan olur mülteci. Sizin aklınız bunu almıyor değil mi? Zaten açılımdan da tüm Kürtleri PKK'nın kucağına oturtturdunuz. O zaman da bir 20-25 milyon onlardan olur. Yani zaten ülkenin kala kala bir 10 milyon Türk kalır. Bitti. Batı'nın savaştan alamadığını siz yaptığınız yanlış politikalarla verdiniz. Ve işte Ümit Özdağ, Zafer Partisi bunları açık açık söylüyor. Bu getirilmek istenen ne yasasıydı o? Sansür yasası da zaten bu yüzden. Kimse bu gerçekleri konuşamasın diye. Kimse konuşamayacak artık. Kimse. Uyanan AK Partiler de konuşamayacak. Ve bunlara değinen de Ümit Özdağ, Zafer Partisi. Zafer Partisi diyor ki, yani çok kısa ve net aslında.
Gerçekler neyse ben her zaman milletime, Türk milletine, halkıma anlatacağım diyor. Gerçek neyse ben neyse anlatacağım, ondan sonra beraber çözüm bulacağız diyor. Bugün mevcut partiler ne yapıyor? Görüyorlar ki o gerçek şu, ben Amerika'ya mecburum yanaşmaya. Amerika'ya yanaşmadan ben başa gelemem. Ne oluyor? Amerika'ya uzatıyor. İpini veriyor ona bir kere. Bunu halktan gizliyor. Ha adam bunlara küfrediyor. İsrail Amerika'ya ama aslında onlarla işbirliği yapıyor. El vermiş onlara. AK Parti'nin de başta yaptığı gibi. Sonra bir zaman geliyor bunlardan kurtulmak istiyor ama aslında kurtulamıyor. Çünkü ipini bir kere verdi mi kendini doğrultamazsın bir daha. Kurtulamıyor. Hiçbir kurtulamıyor. Ve Ümit Özdağ gibileri de diyor ki işte Ümit Özdağ, ondan mı gideyim şimdi? Diyor ki ben Amerika'ya el vermem. Koymuşum Amerika'ya diyor. Amerika kim diyor. Beni getirecekse Türk milleti getirsin. Ben de öyle düşünüyorum. Getirmeyecekse de Türk milleti getirmesin. O zaman zaten Allah rahmet eylesin. Yapacak bir şey yok. Bu dünya zaten imtihan dünyası. Kıyamet var, sorun yok. Bugüne kadar Türk milleti getirdi bugüne. Bu kadar ileri getirdik zaten bu misyonu biz. Çünkü biz şöyle bir Türk milletçiyiz ama biz kendimizi başka milletlerden üstün de görmüyoruz. Biz faşist, rasist değiliz. Ben Almanya'da doğdum büyüdüm. Biz dazlaklarla kimse kıyaslamaz. Biz öyle değiliz. Biz hepimiz insanız ya. Kocaman evrende toz tanesi değiliz ya biz. İnsanız, insan. En önemlisi bu. Hepimiz biriz, hepimiz insanız. Ama bu insanların arasında Türk milleti var ki Allah'ın o doğru yolunu her zaman hizmet etmiş. Biz bunu gerçeği söylüyoruz. Diyoruz ki geçmişimizde bu var diye biz geleceğe de bunu yapmak istiyoruz. Geçmişimiz geleceğimizin teminatıdır diyoruz. Bu. Çünkü görüyoruz ki diğer milletler barış getiremiyor dünyaya. Tam tersi yıkım getiriyorlar. Biz de o yüzden barış getirmek istediğimiz için ve Türk milletini kimse ezemesin diye ayağa kalkmaya çalışıyoruz. Ve bunu yapanlara da Türk milliyetçisi diyoruz. Yani bu rasistlik, faşistlik, masistlik değil ya. Öyle bir şey yok. Bunu kafanızdan bir kere aklınızdan silin. Sağ solu da unutalım artık. Sağ sol yok dinci, o tam o solcularda da Kürtçüler falan. Bunları bırakalım Allah'ını seviyorsan. Gerçek bir solcu Atatürkçüyse o solcu değil. Atatürkçüsün sen kardeşim. Gerçek bir samimi bir dindar bir insan dinci olmasın ya. Dindar kal, samimi kal, samimi. Hırsızlığı benim adamım yapıyor diyerek, tamam mı? Onun üstünü örtmeyin ya. Siz bunun hesabını Allah'a veremeyeceksiniz. Haberiniz yok mu ya bundan? Benim adamım yapıyor, benim adamım şöyle, ben böyle. Yok, hep kendinizi kandırarak, yalnın yere ezberlediğiniz duaları okuyarak cennete gidemeyeceksiniz. İşte böyle bir şey yok. Gerçek İslam'da bu yok. Yok. Biraz açın gerçek hocaları bir dinleyin ya. Öyle para karşılığı satın almış insanların anlattıklarına kanmayın artık. Osmanlı niye yıkıldı? Bunların hepsini iyice bir araştırın ya. Bilimden uzaklaştırıldığı için yıkıldı. Ve siz bu sahte tarikatlara, marikatlara, işte bu Osmanlı'dan önceki gerçek tarikatlar vardı ya, bilimle iş yapan insanlar, işte onlar yok edildiği için, bilimin oradan tamamen silindiği için Osmanlı döneminde ne yazık ki Ve şu andaki tarikatlar da o yoldan gidiyor. Siz bunları yanaştığınız sürece biz batmaya mahkumuz. Bu kadar basit. Belki şu anda doğruları da görebilir ki bir kısmınız. Doğruları da isteyebilir, söyleyebilirsiniz ama yapamazsınız. Çünkü zihniyetiniz buna el vermez. Atatürk'ün çizdiği çizgi var. İşte Zafer Partisi de bunu diyor. Kırmızı çizgimiz budur diyor. Atatürk'tür diyor. Bu çizgiyi geçmek isteyenin direkt canı cehenneme diyor. Oy moy istemiyorum diyor. Türkiye'yi bölmekten bahseden Kürtçü mü var diyor. Direkt canı cehenneme diyor. Ben öyle bir şey yok diyor. Ha normal Kürttür. Benim kardeşimdir diyor. Kardeşiz hepimiz. Tüm Türk milleti biz kardeşiz. Ve bu konuda kısa bir şekilde Laz konusuna değinmek istiyorum. Ben Trabzonluyum. Biz Laz değiliz. Laz Rize'de var. Az bir miktar. Geri kalanı Çepni'dir, Kıpçak'tır. Karadeniz küçük Turan'dır. Bütün Türk boyları vardır orada. Artık Trabzon'a, Karadeniz'e kimse Laz demesin artık. Bu konuyu da kapatalım. Kötü bir şey olduğundan değil. Biz de Lazız diyorduk eskiden. Milliyetçi, hala milliyetçiydik. O zaman hala da milliyetçiyiz. Hala tanıdım gerçek Lazlar da var. Gerçek Laz ama Türk milliyetçisi. Yani Lazlarla sorunumuz yok. Ama Karadeniz Laz değil ya. Karadeniz Çepni'dir. Çepni, Kıpçak. Bunlara bir bakın. Tam işte Karadenizli insan gibi, insanlar gibi heyecanlı, hemen ayak kalkan, hemen savaşan, yani gerçek Karadeniz insanının o benliğini görürsünüz Çepnilerle, Kıpçaklarda. Bunlardır. Neyse bu konuda bir değineyim dedim. Ya bana öyle geliyor ki bu konuda niye değindim işte. Bana öyle geliyor ki zaten Ümit Özdağ'da da vardır o Çepnilik. Gaziantep'li çünkü Gaziantep'te de Çepniler vardır. Yanılmıyorsam Küre Sünniler miydi? Neyse o kadar önemli değil zaten, kimin ne olduğu da önemli değil ya. Biz niye baktık ne olduğumuza? Mesela ben Çepniymişim. Çünkü AK Parti sağ olsun artık herkese ne olduğunu merak ettirdi. Çünkü yok sen Lazsın, yok sen Kürtsün, sen şusun busun yapınca herkes de gerçekten ben acaba ben neyim diye merak. Biz önceden merak etmezdik. Halen Türk milliyetçiydik ama biz Lazız diyebilirdik. Laz olduğumuz halde Türk milliyetçiydik. Ben bir gün cidden araştırdıktan sonra Rum çıksaydım, Ermeni çıksaydım, ne bileyim bambaşka bir şey çıksaydım ben halen Türk milliyetçisi olarak kalırdım. Çünkü bu aslında bir şeyle alakası yok ki, bu bir yoldur ya. Türk milliyetçiliği tarihten gelmiş. Tarihten gelen Tanrı'nın yani Allah'ın bize verdiği bir misyondur benim görüşüm. Onun için bizim için Arnavut'u da, Bosnalısı da, çoğusu da, kim o Kafkasya'sı, hepsi biz Türk milletiyiz. Onun için biz Kürdü de kendimize zaten ayırmayız. Zaten Orta Asya'daki gerçek Türkistan var. Orada da bütün Türk kardeşlerimiz var. Ya bu konular uzun konular. Buraya şimdi çok değinmek istemiyorum. Ama tek şunu söyleyeyim. Neden Zafer Partisi tekrar? İşte çünkü Zafer Partisi artık 2023'ten sonra Batı, Avrupa, Amerika, bu kapitalizm çoğu şey çökecek ve her şey doğuya bakıyor. Cidden doğudan yeni bir güneş doğacak. Bu Çin mi olacak? Herkes öyle düşünüyor ama aslında Türk Birliği'ni kurabilirsek Türkistan'da biz doğacağız. Rusya'nın içinde bakın, Rusya bir federasyon ve Rusya'nın hali de şu an ortada rezalet bir durumda. Rezil oldu Rusya.
Rusya'nın içindeki ülkelerin yarıdan fazlası Türk ülkesi. Türk ülkesi. Türk bunlar. Tataristan, Başkurdistan, Çeçenistan'dan tut. Neler var? Var. Ha, Çeçenlerin ne kadar Türk olup olmadığı tartışabilir ama Çeçenler de bizden ama onlar da şu an Ruslar için savaşıyor. Hatta Azeriler var Ruslar için savaşan ama çoğu Azeri de var Ukrayna için savaşıyor. Yani çok karışmış her şey birbirine. Bütün Türkler olduğu bölgeye sahip çıkıyor, ben onu gördüm. Mesela ben Almanya'da doğdum büyüdüm. Burada bir savaş çıksa ben Almanya için savaşırım. Ben Almanlar için değil. Ben burada doğdum büyüdüm. Senin görevin buradan kaçmak değil. Buraya sahip çıkmak ne olursa olsun. Ama biz Türk milliyetçisiyiz. Ama hiçbir zaman da Almanya'dan bir parça almak niyetimiz de olmadı, olmazdı. Olamazdı. Zafer Partisi işte bunu başarıp Türk Birliği'ni kurabilecek yegane zihniyet onda var çünkü. Ya MHP'de de var bu ama ne yazık ki şu anki duruş yanlış. Yani duruş yanlış olmasa da paşa gelmez mümkün değil şu anda. Ama Ümit Özdağ duruşu, konuşması her şekilde ve hep de doğru yerlere parmak bastığı için o şey, ışık onda %100 var. O yüzden ben Zafer Partisi diyorum. Gözü kapalı doğruları konuştuğu için Zafer Partisi diyorum. Bilsin ki ben bunu yarın söyleyeyim. Yarın beni insanlar sevmeyecek, o yine de söylüyor. Çünkü öyle bir derdi yok, korkusu yok. Ben de aynısını düşünüyorum. Ben televizyona çıkıp konuşabilsem derdim ki bakın gerçek şu şu şu. Evet, ben başa gelebilseydim ben direkt Avrupa'ya, Amerika'ya, İsrail'e, İngiltere'ye nokta nokta noktayı çekmezdim tabii ama hepsine sopayı gösterirdim. Direkt derdim ki bakın bugüne kadar yaptığınız her şeyin farkındayız. Bütün yaptığınız bu kahpeliğin farkındayız. Biz güçlenip ayağa kalkacağız ve bir daha kimseyi ezemeyeceksiniz. Yani açık açık yapmamız gerekeni yapardık. Ve Filistin'e de derdik ki ya siz artık bundan sonra Türk milletinin yanında duracaksınız. Ermeni konusunda olsun, Kürt konusunda olsun, PKK konusunda olsun bu konularda bizim yanımızda duracaksınız. Ya da bizim desteğimizi unutun. Bu kadar basit. Ve İsrail'de diyecektik ki ya sen de adam ol, biz gerektiği zaman seninle işbirliği de yaparız. Ama gördük mü ki insanları katlediyorsun, senin de üstünden çizgi çekeriz. Direkt gerçek neyse onu söylerdim. Ha bileyim ki tabii ki ben bunu söylememi istemeyen insanlar yüzünden seçilmem. Seçilmeyin o zaman, bu kadar basit. Ümit Özdağ da biraz öyle bakıyor. Diyor ki ben bunu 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 yapacağım, bunu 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 diyeceğim. Ve diyor da hemen. Ve bunu düşünürken hiç düşünmüyor ki ulan ben şimdi kimin kuyruğuna bastım. Ulan umurumda mı diyor. Tarikatların şu anda %99'u yanlış diyor. Ve yeni Fethullahlar doğacak diyor. Evet. Ama bunun yerine tarikatları övse, biraz işlerine girse çok oy alır. Ama işte öyle bir işte nokta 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 karı değil çünkü. Aynen öyle. Bizim öyle bir derdimiz yok çünkü bir şey biliyoruz. O da biliyor bunu. Bu bir imtihan dünyası. Karınca misali o doğru yolda yürürken nasıl ki işaret ettik. Açılım yanlış. İşaret ettik.
FETÖ konusu yanlış yapılanlar. Şimdi de işaret ediyoruz. Mülteci konusu yanlış. Ekonomiyi de işaret etmiştik. Ne oldu? Dediklerimiz çıktı. Diğer dediklerimiz de çıkacak eğer dinlenmezsek. Ama bu sefer yıkımımız çok daha büyük olacak. Belki de ortada bir ülkemiz kalmayacak. Çünkü Suriye konusunda gerçekleştirirseler of valla o zaman felaket olur. Ve Ümit Özdağ bunları görüyor ve açık açık konuşuyor. Ha biraz fazla değiniyor Suriye konusuna ama onunla mecbur yapmaya ki gündemde sokabilsin bunu ve başardı da ve gündeme soktu. Neden Zafer Partisi? Kısacası net, korkusuz, kurucu zihniyete sahip ve Allah korkusu olan, evet. Yani hem dinine sahip çıkan hem kimliğine sahip çıkan ama hem de tüm insanların barışçıl bir şekilde beraber yaşayabilmesini de sağlayabilecek olan bir zihniyete sahip olduğu için. Yani ben Müslümanım, sen değilsin, defol git de demez. Ha sen çok fazla Müslümansın, seni beğenmedim, defol git de demez. Yani adam Müslüman. Allah sevgisi çok güçlü. Türk milliyetçiliği de çok güçlü ama. Yani ikisini de birleştirmiş. Ama yanında rahatlıkla Yahudi de Hristiyanı da Tengriciyi de gezdirebilir. Hiçbir sorunu görmez onda. Ben de görmüyorum. Onda bir sorun yok. Hiçbir sorun yok. Yeter ki onlar bizim işimize karışmasınlar. Ha şunu söyleyeyim bir de, çünkü niye bu konu önemli? Dünyada Türk devletleri var ki Hristiyan veya Yahudi var. Bunlar da var. Biz o Yahudi Türk devletinden iyi olmazsak bazı şeyleri kaçırırız. Biz o Yahudi Türk devletinden iyi olduğumuz zaman İsrail'de çok güçlü oluruz. Ve bazı şeyleri de İsrail'de çok güzel durdurabiliriz. O Hristiyan Türklerden iyi olursak ondan da Avrupa'yı çok güzel elimizin altında tutabiliriz. Yani biz bunları değerlendirmemiz lazım. Bunlar da bir nimet, bence bir nimettir. Ha ileride belki onlar da Müslüman olur olmaz. O bizi şey yapmaz ki. Benim derdim değil ki o Müslüman mı değil mi? Herkes kendine. Tabii ki ben insanlara gerçek İslam'ı yaşayarak, gerçek barışçıl bir ortam sağlayarak onlara zaten o İslam'ın doğru olduğunu gösteririm. Ve onlar otomatikman zaten o dine geçer. Ha geçmedi mi? O da onun kendi bileceği bir şey. Kılıç zoruyla kimseyi siz Müslüman yapamazsınız. Nasıl Peygamber Efendimiz tebliğ etti, anlattı. Bizden fazla anlatır ve hayatınıza sokup ki Allah bizden bunu istiyor. Oku, anla, hayatına sok ve bunu yaşa, örnek ol istiyor bizden Allah. Bu kadar basit. Kimsenin elinden çekip de onu zorla bir yere çekemezsin sen. O yüzden gerçek rasistler, faşistler aslında o AK Parti zihniyeti. Bizden olmayan, bizden olmayan teröristtir, haindir diyorlar. Bir de solcular var. Vay bizim gibi sosyalist olmayanlar da faşisttir. Yani hepsi bir şekilde İnsanları böyle suçluyor. Aslında kendileri o. Sorun o. Ortada olan temiz, samimi insanlar var ki bunların içinde kaybolmuş. Bir de ortada olan tek başına %20 var mesela, kararsız. Ne yapacağını bilmiyor. 3-4 tane partiye bölünmüş milliyetçiler. Gerçek Atatürkçüler şaşırmış ne yapacağını. İşte bunları birleştirmen lazım. Bunları da kimle birleştirsin? Böyle bam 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 gerçeklere haykıranla birleştirsin. O da Ümit Özdağ bence. Başkan ya da Cumhurbaşkanı adayı kim olmalıdır derseniz onda direkt net Sinan Oğan benim görüşüm. Çünkü niye? Sinan Oğan'ın duruşu çok sağlam, hitabı çok güçlü, çok akıllı bir insan. Aynı Ümit Özdağ gibi o da öngörüsü çok güçlü. Bugüne kadar onu da takip ettiğinden belli adam ne dediyse çıkmış bir insan. Çok iyi bir insan. O da hiçbir zaman Amerika ipini vermeyecek bir insan. O da nasıl ki Ümit Özdağ dedim, gerekirse ben ölürüm ama ben bu doğru yoldan dönmem diyen bir insan. Nasıl ki ona çokça, kesin Ümit Özdağ da olmuştur da Sinan Oğan'ı da biliyorum çünkü. Çokça teklif geldi. Bakanlık teklifi, partilere çağrıldı. Neler yapıldı? Kabul etmedi. Sizce Ümit Özdağ gidip şu anda AK Parti'de bakan olamaz mıydı? Gözü kapalı olurdu. Öyle bir derdi yok ki, sorun o. O diyor ki ben yanlışın içinde olacaksam hiç olmayayım daha iyi. O yüzden Sinan Oğan Amerika'ya hiçbir zaman şey yapmaz, yanaşmaz Ümit Özdağ gibi. Her zaman Türk milletinin iyiliği için uğraşır. Ha bunu yaparken bilsin ki biz batacağız, fark etmez. Kimseye köpeklik etmem ama gerekirse ölürüm düşünür. Zaten Türk milletinin zihniyeti de budur. Bu kadar basit. Biz kimseye, çünkü niye biliyor musunuz? Köpeklik yapan zaten ölmüştür. Öbürü ölürken en azından şerefinle ölür. Ki Allah ona izin vermez zaten. Allah yardımcın olur. Nasıl Atatürk'e Allah yardımcı oldu? Atatürk o kadar şeyi başardı, işte bunu bazı dinciler anlayamıyor. Atatürk de bir insandı, peygamber değildi. Tabii ki hepimizin hatası var. Belki onun da vardı. Vardır, illa vardır. Ama Atatürk'e Allah yardım ettiğine göre, bunu başardığına göre bilin ki o insan hepinizden kat kat mübarek bir insan. Ve göreceksiniz Allah Erdoğan'a yardım etmeyecek. Etmedi de. Onun için zaten bu duruma geldik. Demek ki o zaman Erdoğan işte Atatürk'ün de kıyaslıyorsunuz ya, alakası bile yok. Atatürk'ten kıyaslanamayacak kadar aşağıda. Yoksa Allah ona da yardım ederdi, öyle değil mi? Yoksa Allah haksızlık mı yapıyor? Son demediğiniz o kaldı. Onu da derseniz işte o AK Parti zihniyetinden şu an bahsediyorum. O zaman zaten yazıklar olsun da neyse. Allah hesap vereceksiniz. Nasıl vereceksiniz bilmiyorum. O yüzden şu. Tabii şunu da geçmeyeyim. Buna da değinmem gerekiyor. Mansur Yavaş konusu. Tabii ki Mansur Yavaş aday olursa Ümit Özdağ sen Sinan Oğan diyor. Çekilirim diyor. Çünkü Mansur Yavaş olursa kesinlikle seçilir. Ama ben kendim Mansur Yavaş'ı ne yalan konuşayım aday olarak görmüyorum ya. Niye görmüyorum? Kendisi açık açık söylüyor ki ben belediye başkanıyım. Benim görevim bu. Ben şuyum. Adam istemiyor ki ya. Kaçıyor. O şey yok galiba onda. Yani bilmiyorum ya. Onun için ben yanlış bir yerde durulmaması gerektiğine inancındayım. O yüzden gelin Sinan Oğan'ı hep birlikte aday yapalım.
Ona o gücü verelim. Çünkü gerçekten çok sağlam. Çıkartsın, Erdoğan onun karşısına çıkamaz. Mümkün değil, çıkamaz. Hiçbir AK Partili çıkamaz. Ona o şeyi sağlamazlar. Çıkamazlar çünkü. Sinan Oğan gelsin. Ümit Özdağ gelsin. İşte Mansur Yavaş da belediye başkanı mı kalmak istiyor? Kalsın ama geçsin Zafer Partisi'ne. Bunların yanında daha çok sağlam insanlarımız var. Bunlar gelsin hep beraber 4-5 kişi, 10 kişi açık oturumda. Bir de AK Partilileri, CHP'lileri karşılarına çıkartsınlar bunların. Bakalım bir kim ne yapıyor? Kim kimi eziyor? Yemin ederim orada bir devrim yaparlar. <laughs> Çünkü bu insanlarda kafa var, akıllılar, gençler daha, dinamikler. Adam karizmatik. Adam birisi, hani Ümit Özdağ'dan bahsediyorum. İsrail Cumhurbaşkanı'nı canlı yayında rezil etmiş bir insan. Bundan kaç sene önce? 10-15 sene önce. Sinan Oğan zaten adam heybeti yeter. Adam o kadar sağlam bir insan. Diğerlerine bakıyorum. Şu anki ülke yönetenler ve yönetme talip olanlar hepsi 70'in üzerinde. Hepsi ayakta zor duran insanlar. Genç bir nüfusu 70'li yaşlara mahkum etmişler. 50'li yaşındaki Sinan Oğan gibi sağlam biri dururken bu anlaşılır gibi değil. Sinan Oğan mutlaka aday olmalı. Tamam, Mansur Yavaş olursa hadi ona da okey. Yani ona da varız. Ama ben Mansur Yavaş'ın olacağını düşünmüyorum ya. İstemiyor çünkü adam. Zorla değil. Ama Mansur Yavaş işte aday olan bir Sinan Oğan arkasına geçerse, desteklerse kendi tüm arkasındaki desteği de Sinan Oğan'a aktarabilir. Ve Sinan Oğan rahatlıkla bu ülkede çok uzun bir süre hizmet edebilir. Çünkü Sinan Oğan gibi birisine şu an ihtiyacımız var. Ümit Özdağ gibi, Sinan Oğan gibi. Çünkü o kadar büyük hatalar yapıldı ki bunları güçlü insanlar çözebilir sadece. O yüzden neden Zafer Partisi? Net ve açık olduğu için, sadece gerçekleri konuştuğu için. Neden Sinan Oğan? O da aynı şekilde. Aynısı da ona geçerli. Net, açık. Bilsin ki o önde öleceğim. Yine de burada gelip kimseye yalakalık yapmaz. Bu kadar basit. Ve bunu yapmadıkları için de hiçbir insan oyuncağı olmazlar. Ve başa geldiklerinde de kimseden destek almadıkları için, böyle hainlerden hiçbir yere yamanmadıkları için kimsenin de kulu kölesi olmayacaklar ve kimsenin de oyuncağı olmayacaklar. Bu kadar basit. Ve kimseye de hizmet etmeyecekler. Bunu bilin. Benim görüşüm bu. İster kabul edersiniz, ister etmezsiniz. Biz şimdiye kadar ne dediysek hep arkasındaydık. Bir günden sonra arkasındayız. İnşallah bizi dinlersiniz ve Türk milleti huzura kavuşur.